Şimdi Zinnur Hanımcığım rengarenk çok güzel bir battaniye.
Evet.
Evet, çok keyifli.
Bunu yapacağız inşallah.
Evet.
Yapımını göstereceğiz.
Hı hı.
Önce minik minik motifler yapacağız. Daha sonra bu motifleri birleştireceğiz ve battaniyemizi oluşturacağız.
Evet. Evet. Peki o zaman hemen başlayalım.
Başlayalım.
Biz merak ediyoruz.
Bebek yünümüz ve üç numaralı tığımız var.
Hı hı. Evet.
Bunu yaparken şimdi yaz mevsimi geldiği için merserize ip de kullanabilirler.
Hı hı. Daha güzel olabilir.
Bununla da olur.
Ya, yazın da kullansın bebeklerimiz diye.
Evet, yaz için.
Evet. Şimdi.
Öncelikle ben altı zincir çektim ve bir halka oluşturdum. Bu halkanın içerisine on iki adet e, ikili trabzanla dolduracağım. Ve bunun için de ilk olarak iki adet zincir çekiyorum.
Evet.
Bu benim ilk trabzanım olmuş oldu. Sonra tığıma ipi doladım. Halkanın içine batıp çıkarttım ve iki seferde çektim. İkinci trabzanım oluştu.
Evet.
Bu şekilde on ikiye tamamlayana kadar yapacağım ve ilk sıramı tamamlayacağım.
Hı hı. Evet.
Daha sonra ikinci sıraya geçeceğim.
Peki. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? İkinci sıraya geldik.
İkinci sıraya geldik. Şimdi papatyaya benzeyen bir çiçek oluşturacağız. Aynı bunun gibi.
Evet.
İlk sırayı yapmıştık. Burada da çiçek oluşturacağız.
Hı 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 hı.
Bunun için öncelikle bu ilmeğimi yukarı doğru çekiyorum. Zincir çekmeden bir miktar yukarı doğru çektikten sonra tığıma ipi dolayıp sıradaki ilk boşluğa trabzanın arasına batırıp yukarı doğru yine çekiyorum, uzatıyorum.
Evet. Hı hı. Evet.
Sonra bunu iki sefer daha yapıyorum aynı şeyi. Toplamda dört tane ilmeği yukarı uzatmış oldum.
Hı hı.
Daha sonra ipimi alt taraftan baş parmağım ve orta parmağımla ipin alt kısmından tutuyorum ve biraz üst kısmından tığıyla tutup çekiyorum, ilmeklerin içinden geçiriyorum.
Evet.
Bu arada hala tuttuğum yeri bırakmıyorum.
Evet. Sabitliyoruz. Hı hı.
Tutuyorum, evet. Şimdi bunun arasından tığımı geçirip yine bir ilmek çıkartıyorum ve bunu tek seferde çekerek sabitliyorum.
Hı hı. Evet.
Bir adet de zincir çekiyorum. Böylelikle çiçeğimin ilk yaprağı oluşmuş oluyor.
Hmm, gayet güzel. Bir, bir tane daha yapalım bence.
Tekrar yapalım. Hı hı.
İzleyicilerimiz belki kaçırmışlardır.
Evet. Tığımın başına bir tane ip doladım.
Evet.
Hemen yandaki trabzanın arasına basıp çıkararak bunu yukarıya doğru çektim.
Hı hı.
Sonra tekrar yapıyorum.
Evet.
İki sefer daha yapacağım. Toplamda dört sefer ilmeği yukarıya doğru çekmiş oldum.
Hı hı.
Şimdi yine baş parmağım ve orta parmağımla ipin alt kısmından tutuyorum ve tığımla ipi tutup çekerek bütün ilmeklerin arasından geçiriyorum.
Hı hı.
Bu arada hala parmağımla o ipi tutuyorum.
Evet.
Şimdi o tuttuğum yerden tığımı geçirip tekrar bir ilmek çıkarttım ve ikisini tek seferde çektim. Araya da bir zincir yaptım.
Evet.
Böylelikle ikinci yaprağım da oluşmuş oldu. Bu şekilde bütün trabzanların arasına yaprakları yaparak ikinci sırayı da tamamlayıp şu şekilde çiçeğimi oluşturacağım.
Hı hı. Peki.
Daha sonra da üçüncü sıraya geçeceğim.
Şimdi ne yaptık Zinnur Hanımcığım?
Çiçeğimizi tamamladık. on iki yapraklı bir çiçeğimiz oldu.
Evet. Hı hı.
Üçüncü sırada da amaç motifimi kareye çevirmek.
Evet.
Çünkü kare olan motifleri birleştirmek yuvarlığa göre daha kolaydır.
Peki.
Şimdi bunun için Ee, ilk boşluğa giriyorum. on iki yaprağım, on iki de boşluğum var.
Evet.
Burada iki adet zincir yapıyorum.
Evet.
Çekiyorum. Bir tane trabzan oldu.
Hı hı.
Bir tane daha yapıyorum.
Hı hı.
Araya iki zincir çekiyorum ve tekrar iki trabzan yapıyorum. Böylelikle ilk köşemi oluşturmuş oluyorum.
Evet.
Bundan sonra hemen yandaki yaprağın üzerine bir adet trabzan yapıyorum. Sonra yandaki boşluğa da iki tane yapıyorum. İlk kenarımı oluşturuyorum bu şekilde.
Evet.
Şimdi bir tane daha yaprağın üstüne ve iki boşluğa yaptıktan sonra ikinci köşeyi yapacağım.
Hmm.
Yaprağın üstüne yaptım.
Şimdi köşeleri oluşturuyoruz özellikle.
Evet. Boşluğun içerisine de iki adet trabzan yaptım. Şimdi tekrar yaprağın üstüne yaptım. Boşluğa geldiğimde burada ikinci köşeyi oluşturacağım.
Hı hı.
Hemen iki zincir çekiyorum.
Evet.
Tekrar iki zincir, iki tane ikili trabzan yapıyorum. Araya iki zincir çektim. Ve aynı boşluğun içerisine yine ikili trabzan yapıyorum, iki adet.
Hı hı.
Bu şekilde ikinci köşemde oluşmuş oldu.
Evet.
Bunun etrafını dolanarak üçüncü köşeyi ve dördüncü köşeyi de yaptıktan sonra motifimi tamamlıyorum.
Hı hı.
Ve istediğim boyutta, benim bu yaptığımda yüz yirmi bir adet motif var.
yüz yirmi bir adet motif.
Evet.
Gayet güzel.
Yani bebek için de ideal oluyor bu boyut.
Hı hı.
Bu şekilde motiflerimi tamamladıktan sonra arzu eden sık iğne ile, arzu eden de dikerek birbirine birleştirebilir.
Evet.
Ve istedikleri renklerde de yapabilirler. Ben burada birkaç renk kullandım ve renkli bir battaniye oluşmuş oldu.
Hı hı. Evet.